Dolmabahçe'de rızkını arayan martılar. Evet, buradaki kahvaltı yapan kişiler de onların önüne simit, ekmek parçası vesaire atıyorlar. Onlar da hepsi birlikte toplaşıyorlar. Herkes rızkının peşinde misali bir şey. Canını, yaşantısını sürdürebilmek için yemek zorunda, karnını doyurmak zorunda. Evet, değişik güzel bir görüntü. Dolmabahçe kafenin orası. Karşı taraf Kabataş Vapur iskelesi.